Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Korkunç Bebek adlı bir mobil oyun oynuyoruz. Ben bunu daha önceden oynamıştım ama sanırsam 2-3 güncelleme gelmiş. Bakalım dedik arkadaşlar. Şöyle bir bakacağız, göz atacağız arkadaşlar. Eğer bu tarz enteresan, değişik mobil oyuncuklar istiyorsanız arkadaşlar açıklamaya ve oyun önerinizi yazabilirsiniz. Ve like'larınızı da atmayı unutmayın. Şimdi play tuşuna basalım. Level 2, level 3, level 4, level 5, level 6, level 7, level 8. En son bu level 3'ten sonra sanırsam oyun bug'a mı giriyordu, bir şey oluyordu. O yüzden oynayamamıştık diye hatırlıyorum. Şimdi level 1'den başlayalım arkadaşlar. Look after the... Bir dakika. Heh. Look after the baby. Nerede bu bebek? Lan oğlum neredesin? Küçük oynan. Küçük olan. Neredesin? Neredesin? Bir dakika, bebeği arıyoruz. Look after the baby. Oğlum bu oyunun müziği hiç yok şu an. Oyunda müzik yok. Burada karanlık bir şeyler var. Oraya giresim gelmedi. Hocam bu çocuk nerede? Çocuğu kaybettik yemin ediyorum. Çocuk yok. Hocam. Lan bebek yok. Lan bebek. Aşağı katta mıydı acaba? Bir çocuk var dediler, geldik, çocuk yok. Oğlum oyun kafayı mı yedi? Yoksa ben çocuğu... Aha. Bu ne oğlum? Bu nasıl çocuk lan? Oha! Girdi de pes. Oğlum bu ne? Böyle çocuk mu olur? Kocaman. Gel çocuğum gel. Kucak mı istiyorsun? Ha. Şeyini mi istiyorsun? Hemen verelim. Ha, şöyle. Alamıyorum abi. Ha. Buyurun. Buyurun. Aferin oğluma. Ha bu kadardı. İlk bölümü geçtik. İnanılmaz. Lan beni dedim. Lan home diyor. Level 2'den devam ki. Baby. Bebek aç. Neredesin koçum? Oyun korkunç bebek diye geçiyor da hiç korkmadık. Neyse. Çocuğum sen acık... Lan girem. Çocuğum sen acıktın mı? Minnoş minnoş. Give something to baby. Dur vereyim. Verelim abi. Veremiyorum abi. Lan süt. Süt vereceksin abi. Heh. Al sütün. Al sütünü. İç.
Mommy.
Mami. Ha mami dedi bitti. Vay be. Ne güzel size. Evet. Look after the baby. 3. bölüm. Abim. Aman Allah'ım. Abi altına mı ettin sen? Ama ayıp oluyor. Need to check. Tamam. Oğlum bu çocuk çok enteresan bir şey benziyor he. Ben korkmaya başladım. Dur şunu şuraya koyalım. Şimdi sana yeni bez mi alacağız? Yeni bezin nerede? Yeni bezin burada. Çocuk bezi.
Getir abi. Yapıştır. Tamam. Ne oldu? Ha, kurtuldu. Bu kadardı. Vay be. Bayağı zormuş. <clears throat> Next. Tamam, bu bölümde geçti. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çocuğu alıyoruz ve çocuğu yatağına mı götürüyorum? Evet. Çocuk bakıcılığı yapıyoruz arkadaşlar. Lan. Lan çocuk uçuyor. Lan dur, ne oluyor? Lan çocuk uçuyor. Yarasalar ne alaka? Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan! Magic sihirli yüzüğü bul diyor. Sihirli yüzük. Sihirli yüzük ne lan? Çocuk büyülendi yemin ediyorum. Aha buldum. Ne yaptı şimdi? Hokus pokus abrakadabra. Ha tamam, çocuğu aldım. <laughs> Oyun sarmadı. Dur onu bir halledeceğim. Bu bitecek bak. İlerleyelim. Şimdi look after the baby. Tekrar bebeğe bak diyor. Bakalım abi. Çocuk burada bu sefer. Çocuk farklı odalara nasıl ışınlanıyor? O da ayrı bir konu. Anahtarı mı buluyor? Aldım. Aç abi anahtarı. Selam çocuğum, gel. Abi böyle kocaman bebek de olmaz olsun oğlum. Niye böyle? Gel bakayım çocuğum. Değil mi? Şimdi bu çocuğu tekrar yatağına mı? Tamam, çocuğu tekrar yatağına yatırdı, bitti. Vay arkadaş. Ben bu kadar kolay bir şey görmedim. Korkunçlu bir bebek. Vallahi öyle. Korkunçlu bir bebek. Gel bakayım. Mami mi? Oğlum gene mi acıktın? Sabah akşam mama vermekten bıktık ya. Al biberonu. Gel. Al çocuğum al. Al, altına da yapmazsın hocam ya. Ya sabah akşam bir yediriyorum, bir ondan sonra altına yapıyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? Bak gene mi? Abi bu ne? Yine bez değiştiriyor. Bebek niye eşek kadar bilmiyorum ki. Bebek niye bu kadar büyük? Kafamda deli sorular. Ben gene bunu yaptım, gene bitti.
Oğlum aynı şeyleri mi yapıyorum ben? Aa, bir dakika. Gel efendim çocuğum. Bebek yine aç. Oğlum bebek yine acıktı. Ya bebek... <clears throat> Çocuğum. Çocuğum al şunu. Bir sus. Abi gene altına yapıyor. Ama ayıp değil mi bak. Ha, şimdi ben bunu alayım. Tekrar bunu bir götüreyim. Bebek hep aç. Sabah akşam aç. Şunu koyalım buraya. Tamam. Şimdi bunun bezi nerede? Bunun bezi de burada. Şunu bezini alalım abi. Al çocuğum. Tamam. Bravo. Bu kadardı. Aa bir daha. Çocuk uyudu abi. Abi oyun yine bug'a girdi. Oğlum buraya kadar iyi gitti de. Vallahi bug'a girdi arkadaşlar. Nice. Oğlum ben buraya deyince niye oyun buradan başlattı beni tekrar? Allah ben... Allah Allah. Look after. Baby is hungry. Allah Allah, burada geri attı beni. Bir şeyler oldu. Oraya hoş geldin. Bir dakika ya. Çocuğu sansürle et. Oğlum şunu al. Çocuğum. Yavrum. Babacığım al şunu. Bir de altına yapıyorsun. Ayıp. Ayıptır, günahtır. Bir dakika. Şunu alayım. Altını değiştiriyorum. Çocuğum. Bak bezini de veriyorum. Lütfen yatağına yatar mısın? Kalk yerine yat. Sinirlendim. Yeter ya. Kalk yerine kalk. Şuraya bak. Bak bedroom'a at diyor. Bedroom'a atıyorum. Ondan sonra oyun GG oluyor. Evet, bravo. Oyun GG. Baya güzel. Çocuğa niye bağırıyorsun? Çünkü yapmıyor ki dediğimi. Böyle çocuk mu olur kocaman ya? Kocaman çocuk var. Kocaman çocuk yapmışlar. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Evet, koca çocuktan ne beklersin arkadaşlar yani. Neyse, bu garip, enteresan çocuk bakma, korkunçlu çocuk bakma oyununun sonuna geliyoruz. Bunu daha önceden de oynadık ama bu kadar ilerleyememiştik. Aynı sorun yine ilk oynadığımızda da olmuştu ve yine oldu aynı problem. Bir yere kadar çözmüşler, sonra tekrar aynı sorun başka bir level'da devam etmiş. Yapacak bir şey yok ama istediğiniz için ben de bu oyunu oynadım ve denemek istedim arkadaşlar. Yine bu tarz değişik mobil oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.